19 Eylül Gaziler Günü etkinlikleri kapsamında Vali Musa Işın ve eşi Tuğba Işın tarafından gaziler ve aileleri onuruna akşam yemeği düzenlendi. Çok sayıda gazi ve ailesinin katıldığı programda Vali Işın, gaziler ve aileleriyle sohbet etti. Gazilerimize ne yapsak borcumuzu ödeyemeyiz diyen Işın, yeryüzünde Türk milletinden daha kahraman bir millet olmadığını vurguladı.
Milletimiz vatanı uğruna canını feda eden kendi evlatlarını hiçbir zaman unutamaz. Bu millet şehit bir millet. Siz bu ülke için canınızı ortaya koydunuz. Bundan daha büyük bir fedakarlık olamaz. Devleti temsil eden, devlet adına burada hizmet yürüten tüm herkes buradadır. Herkesin kapısı, telefonu, gönlü size açıktır. Biz Allah'a inanıyoruz. Onun için canımızı seve seve vatanımız için verebiliyoruz. Türk milletinden daha kahraman bir millet yeryüzünde yoktur. Vatanımızı canımız pahasına her ne olursa olsun savunmaya devam edeceğiz.
Programa Belediye Başkanı Profesör Doktor Alim Işık, Hava Er Eğitim Tugay ve Garnizon Komutanı Tuğgeneral Mustafa Başlat, diğer protokol üyeleri katıldı.